Arkadaşlar merhaba. Birleşim mühendisliğe bakacağız. üç dört basamakta inceleyeceğim. Bir fiyat tespit raporuna bakacağız. Son dört yıldaki şirketin karlılık oran, oranlarına bakacağız. Daha sonra son bilançoyu inceleyeceğiz. En son teknik analiz olarak durum ne? Onları bir kabaca inceleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şirket, bakın burada çıkarılmış sermayesi seksen milyon. Önemli olan ilk aşamada halka arza girecek, gireceğimiz zaman ortak satışı mı yoksa e, bu şirketin kasasına giden bir satış mı olduğunu e, öğrenmek. Burada ortak satışının da olduğunu ama bir kısmının şirketin kasasına da gittiğini gözleniyor bu. E, keşke hepsi şirkete gitseydi ama ortak satışı maalesef e, oluyor. Onu engelleyecek bir durum yok. Şimdi dokuz ondan halka arz oldu. E, yüzde on dokuz iskontolu olduğu söyleniyor. Burada işte yurt içi bireysel artı yüksek başvurulu yatırımcılar, yurt içi kurumsal yatırımcılar diye böyle bir elli, otuz ve yirmilik paylaşım yapılmış. Şimdi bunları geçelim. Şirketin ne iş yaptığını herkes biliyor. Yani bir bina düşünün. Bu binanın tüm ısıtma, soğutma tesisatları, yani akıllı binalar var. Yeni yapılan akıllı binalar. Bununla ilgili tüm otomasyon sistemlerinin hepsini yapıyor. Sadece evler olarak değil, A V M olarak, hastane projeleri olarak hepsiyle ilgili e, faaliyetleri var. Burada yine ısıtma, soğutma, e, her türlü işte havalandırma, sıhhi tesisat, yangın tesisatı, güneş enerji, doğalgaz gibi e, ciddi otomasyonla ilgili e, işler yapıyor. Peki bu faaliyet konusu karlı mı? Yani e, Türkiye'de biliyorsunuz inşaat sektörü bitmiyor, bitmez de. Dolayısıyla evler, inşaatlar yapıldıkça e, bu şirketin de büyüme potansiyeli söz konusu arttı. E, yurt dışına da e, açılma durumu söz konusu olursa yurt dışında da e, ciddi şeyler yapabilir ileriki süreçte. Şimdi bu halka arzdan tabii gelecek para ne yapılacak, o da önemli. E, yüzde kırk finansman maliyetleri, yüzde yirmi otuzda e, büyümenin yine finansmanı, yani borç ödeme artı büyüme ile ilgili olarak görülüyor. Şimdi burada kabaca bir dört seneye bakalım. Ee, burada iki bin on sekizden yirmi bire kadar yirmi bir birinci çeyrek şeklinde. Dönen varlıklarının buralarda iki yüz seksen altı, dört yüz, beş yüz, beş yüz on dört progresif bir artış görülüyor. Nakitinde şuralarda bir artış var. Şurada bir düşüş var. Pandemiden etkilenmiş arkadaşlar. Duran varlıklara bakın yetmiş yedi milyonken bu pandemide iki bin yirmide on yediye düşmüş, tekrar yetmiş üçe çıkmış. Bunu birazdan bilançoda da inceleyeceğiz. Ee, burada Kısa vadeli borçlarının da arttığı gözleniyor. Ama duran varlıklarındaki artışla beraber orantısal olduğu için bir sıkıntı gözlenmiyor. Birazdan bakacağım. Şöyle öz kaynaklarında da elli beş, seksen dokuz, yüz elli ve yüz seksen. Bu bizim için önemli. Yani öz kaynak karlılığı var mı yok mu şirketin? Şirket zarar eden bir şirket mi yoksa büyüyen bir şirket mi? Bunu anlamak için de öz kaynaklarına bakmak lazım. Burada da e, her sene neredeyse yüzde kırka yakın bir öz kaynak büyüme oranı olduğu gözleniyor. Yani elli doksana çıkmış, doksan yüz elliye, yüz elli yüz seksene. Yani şirket büyüyen bir şirket olduğu buradan ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hani yatırım yapacaksak e, öz kaynak büyüme oranı önemli. Artı şirket kar ediyor mu etmiyor mu? Bakın burada iki bin on sekizde sekiz milyon zarar açıklamış. Daha sonra ne olmuş? otuz altı kar, elli dokuz kar ve bu sene ilk çeyrekte otuz kar. Da, e, bu tabii daha artacak. Bu yıllık değil. Bunlar yıllık. Bu çeyreksel kar az değil yani aslında bu da fazla. E, dolayısıyla şirketin son dört senede iki bin on sekizde bir zarardan sonra karlılığını giderek arttırmış olduğu gözleniyor. Bu önemli. Yani temel olarak. Şöyle hasılatına bakalım. Şimdi iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide e, hasılat daha fazla. Niye? Pandemi öncesi bir canlılık vardı sonuçta. Pandemide bir herkesin eve kapanması, inşaat sektörünün çökmesi vesaire e, bir e, zedelenme oldu tabii burada. Sonrasında ama bir toplanma var tekrar. Burada yine net dönem karı bakın iki bin on sekizde eksideyken otuz altı elli dokuz şeklinde, artı dönem kar marjı da eksi üçlerden artı yirmi ikilere, yani kar marjını da arttırmaya başlamış. Bu da olumlu. Burada halka arzla ilgili değerleme nasıl yapılıyor? Bunları geçebiliriz. Firma değeri FAVÖK çok anlattık. Şimdi arkadaşlar son bilançoya bir bakalım. Ee, burada iki bin yirmiden yirmi bire kadar yine dönen varlıklarında bir miktar artış var. Nakitinin bir miktar arttığını görüyoruz. Şimdi burada aşağı in-, inelim. Duran varlıklara bakalım. Duran varlıklarda önceden hani az önce anlattık iki bin on sekiz ve on dokuzda yine yetmiş yetmiş yedi, e, milyonken duran varlığı birden on yediye düşüyor. Tekrar yetmişe çıkıyor. Burada bir, e, duran varlık satımı ve tekrar alımı gibi bir durum söz konusu. E, tekrar duran varlıklarını arttırmış. Yani öncesinde yetmiş olmayıp daha düşük olup, e, duran varlığını yetmişe ciddi yatırım yapmış derdik. Ama yetmişten on yediye düşüp tekrar yetmişe çıktığı için satıp geri almış gibi gözleniyor. E, şu an için duran varlıkları bu altı ayda artmış. Şöyle kısa vadeli borçları da artmış. dört yüz altı milyon borcu var. Peki bu borç çok mu az mı? Bunu arkadaşlar cari oran, likidite oranları burada devreye giriyor. Dönen varlıkları açıp bakacaksınız. Hemen beş yüz kırk milyon dönen varlığı var. Dolayısıyla dört yüz altı milyonluk borç, e, Makul seviyede kısa vadeli. Onun dışında e, nakit oranı bir tık düşük. Yani seksen milyon bir nakit beklenir. Ama zaten yatırımda olan şirketlerde genelde bir nakitte bir miktar e, bu artışa rağmen e, azalma söz konusu ama bu çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Çok fazla sıkmayacağım. Öz kaynaklarında yine e, az önce anlattık. Öz kaynaklarında her sene yüzde kırka yakın bir artış var. Bu son çeyrek. Net dönem karı işte burası arkadaşlar. Bakın geçen sene altmış yapmışken bu sene ilk altı ayda kırk. Yani bu devam ederse geçen seneden daha iyi bir net dönem karı yıl kapanışında beklenebilir. Şimdi bunlar niye önemli? Şimdi hisse birazdan teknikte bakacağız. Arz fiyatına geri geldi. Eğer bilanço bu kırkın üstünde böyle güzel bir yıl kapanışı yaparsa tekrar e, iskontosuz fiyatına yani bir yüzde yirmi daha potansiyel söz konusu olabilir yukarıya doğru. Tabi bilançoya bağlı bu bazı şeyler. Ee, burada arkadaşlar öz kaynaklarına hızlıca bakalım. Burada doksan iki milyondan yüz doksan milyona da e, bir buçuk yılda yüzde yüze yakın bir öz kaynak artışı söz konusu. Tabi şimdi bunların hepsi fiyatın içinde, birleşimin içinde, yani halka arz fiyatının içinde olduğu için bu büyümeden biz yararlanamadık. Bundan sonraki süreçte bu yüz doksanı atıyorum iki yüz elli üç yüz yapabilecek mi? Yapa-, yaparsa hisse fiyatı da e, burada pandemi dibinden bir buçuk senede öz ser-, sermayesini e, yüzde seksen arttırıp yüzde sekiz yüz giden şirketlerin analizini yaptım ben. Hala iyi şirketler, tabii karlılığı yüksek. yüzde yüz arttırıp yüzde üç yüz giden şirketler var. E, şimdi bu yüz doksan atıyorum bir buçuk sene sonra üç yüz seksen olursa bu şirket iki katına üç katına da çıkabilir. İşte teknik olarak tabii arz fiyatına gelmiş bulunmakta. Burada şu an için e, indikatörler vesaire daha herhangi bir şey oluşmadı. Hisse yeni, yani konsolide olması lazım. Çıktı ve geri indi. Şu an destekte. E, kısa vadede şöyle dört saatliğe bir bakalım. dört saatlikte de arkadaşlar R S I'da da hafif böyle fiyatın düşmesine rağmen şurada bir tık düşmüş ama R S I'nin da e, destekte, yani artık düşmek istemediği gibi bir durum söz konusu. Tabii piyasa düşürmeye başladı mı durdurmak biraz zor. Yani dönüşü görmeden almak da riskli. Buralarda eğer mala girdiysek şu an fiyat destekte, yani burada satılmaz bence e, bir tepkiyi, ama yeni alım içinde düşüşün bitmiş olduğunu görmek lazım. Burada ilk etapta bu hareketli ortalama önemli. Yani bu hareketli ortalamanın üstüne atmadıkça satış baskısı devam eder. Ee, burada şöyle bir şunu kapatmışız.
Yani böyle bir trend çizgisi takip edilebilir. Şuradan almayacağız arkadaşlar bu trendi. Şu noktadan itibaren böyle bir trend çizgisi çizilebilir. Yani bu zaten aynı zamanda bakın bu hareketli ortalamayla bitişik gider. Burada bir destekte söz, destek söz konusu e, arz fiyatıyla beraber bu trend çizgisinin üstüne, yani dokuz altmışın üstüne atarsa bir miktar gider, tekrar geri gelir. Yani bir konsolidasyon süreci sonrasında bir yükseliş, bir boğa piyasası başlayabilir. Şu an satış baskısı devam ediyor. Fiyat destekte. Yeni alımlar için acele etmemekte fayda var. Ee, yani şirket genel olarak öz kaynaklarını arttıran, kar eden bir şirket. Büyüme potansiyeli olan bir şirket ama e, inşaata bağlı bir şirket. Yani inşaat sektörü büyümeye devam ederse bu şirket de büyüyecektir. Beraberinde yurt dışı açılımı olursa daha da büyüme potansiyeli olur arkadaşlar. Teşekkürler. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım.